Bugün çok değerli bir konuğum, klinik şefim Profesör Doktor Meltem Erol var yanımda. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Sena.
Hocam şimdi biz çocuk sağlığı hastalıkları olarak 0-18 yaş arasını genel pediatride takip ediyoruz. Ancak çocuklar ergenlik dönemine girdikten sonra belli bir yaş grubundan sonra artık izleme gerek yok, takibe gerek yok, büyüdünüz artık gibi aileler tarafından söylemler olabiliyor, düşünceler olabiliyor. Adölesan izlemini bir de sizden dinlemek isteriz.
Evet Sena, önemli bir konu. Bu konuyu dile getirdiğin için teşekkür ederim. Ergen sağlığı, yani adölesan sağlığı ihmal edilen bir konu. Aslında 10 ve 19 yaş grubu, artık 19 yaşına kadar kabul ediyoruz. İhmal ediliyor dediğim gibi, ne küçük yaş grubu ne büyük yaş grubu. Ama ergenlik dönemi oldukça önemli. Pek çok sıkıntı, psikolojik problemler bu dönemde ortaya çıkabiliyor erişkin dönemdeki. O yüzden ergen sağlığı bizim için oldukça önemli. Ergenlerin yılda bir kere sağlık muayenesinden geçmesi, psikososyal değerlendirme dediğimiz önemli bir takım maddelerin onlara sorgulanarak aile içerisinde okuldaki durumlarının değerlendirilmesi bizce oldukça önemli. Ayrıca çocukluk çağında biliyorsun aşılamalar yapılıyor ama ergenlik döneminde de bitmiyor. Ergenlik döneminde sadece okulda yapılan devletin tek bir aşısı olmasına rağmen biz gençlere önerdiğimiz özel aşılar, HPV aşısı ve menenjit aşısı, mutlaka bunların da yapılmasını öneriyoruz. Yılda bir kere mutlaka boy, kilo, gelişim takibi ve tetkikleriyle takip ediyoruz ergenleri.
Hocam çok teşekkür ederiz katkılarınız için, çok sağ olun. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hoşçakalın.